Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Evade oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu oyunun amacını söyleyeyim hemen. Bu oyunda böyle next botlar var, yani komik suratlar. Onlar bizi yakalamadan biz oyunu bitirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, oyuna geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet, şimdi başladık. Eyvah. Mario çakması bu. Koş. Koş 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 koş. Among Us vardı orada. Ay, bu beni kovalıyor. Böyle zıplayarak hızınızı arttırabiliyorsunuz. Tamam, kurtulduk. Ay, Among Us. Oh, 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 oh my god. Ay, gondiklendim. Ay, şurada birileri var. La, yardım edin. Abisi beni canlandırıyor lan. Hı, canlandır. Adamsın, adamsın lan sen. Bakayım arkadaşım gelmiş. Evet arkadaşlar. Arkadaşım da gelmiş. Güney. Neredesin la? Oh my god. Ana. Ay, gondiklendik. Aha, kankim orada. Kanki. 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 Lan kanki. Niye, niye öyle duruyorsun? Oğlum. Cevap versene lan. Kanki. Sen misin? Değil herhalde. Neyse. Aha, bak şurada birisi var. Hayır, evet bu benim kankim. Şu an videodayım. Ya şunu seçelim. Paul Rooms, Paul Rooms. Aman. Aa, o da videodaymış. Tamam. Evet arkadaşlar, Underground Facility diye bir tane şey seçtik. Düt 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 düt. Oğlum, bu da nasıl bir müzik? Oğlum hepsi zor. Bu normal şeyi seçiyoruz. Evet, seçtik. Arkadaşımla beraberim. Melek Godzilla Y T, tövbe estağfurullah. Oğlum, Godzilla'nın meleği şeytana olur mu hiç? Aman. Neyse. Dananina. Dananina. Öyle de zıplamak da çok hoş oluyor ha. Şu ekrana geçeyim. Arkadaşlar, böyle ekrana geçmek için O'ya basmanız lazım. O'ya. Oğlum nasıl drift at? Drift attı. Oo, bak böyle C T R'ye basarak. Aa, bir görev tamamladık herhalde.
Aha, mister Beast. Bu kim?
To your final test.
Ay.
We can scrap the S, cause
Never mister Beast. Koş. Lan arkadaşım da arkasında. Ay. Run for life. Aa, güzel kız. Lan şeytanmış lan bu. Çok çirkinsin he. Neye benzediğim bile değil. Ben şunun bir yanına gideyim. Dananina. <laughs> Burada. G'ye basarak aa, benim emotesim yok daha. Bu arada arkadaşlar bir tane short atmıştım hatırlarsanız. Bu niye burada bekliyor lan? Melek ot. Ana arkadaşım düşürülmüş. Hemen yardıma gitmeliyim. Dü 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 dü. Hadi. Hadi Dananina. Dı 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 ne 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 ne.
to your final test.
Ayva. mister Beast mi? <gasps> mister Beast mi oynadın abi?
Final test. I'm Mister Beast. We can scrap the S, cause I'm never Mister
Ay arkadaşlar mister Beast'e sakın abone olmayın, beni kovalıyor çünkü.
Honey under threat of a gun blast. When I had a cup from honey, that's another check that I'm gone.
Şaka lan şaka.
Cash are coming last.
Sadece sadece şey lan. Nextbot o. Yeni bir Nextbot daha. Oh my god. Kapat.
Welcome to your final test.
Allah.
I'm Mister Beast.
Ay, kaç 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 korkuyorum.
The S, cause I've never missed a beat.
Dananina, dananina, dananina.
You had to cut from honey under threat of a gun blast.
Kaç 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 kaç.
When I had to cut from honey, that's a
Ay korktum lan. <clears throat> Arkadaşlar burada kalmış. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Dananina. Dananina, dananina, dananina. Oğlum arkadaşım. Ana öldüm, ölmüş o. Sana yardım edeceğim dostum. Şehit can.
Welcome to your final test.
Ana!
I'm Mister Beast. We can scrap the S, cause I've never missed a beat.
Hay ben senin mister Beast'ini.
Cut from honey under threat of a gun.
Run for life. Seni kurtaracağım küçük kız. Kurtaracağım. Umarım Fu teşekkür etmedi şerefsiz. Gel lan buraya. Yok gelmedi. Ama mister Beast hala burada.
Final test.
I'm mister Beast. I believe I could fly. Dananina. Dananina oğlum yeter artık şu ekrandan çık. Ne gülüyorsun lan? Komik mi? Oo, beyaz ışık, cennete gidiyoruz. Aa bitti. Hmm. N P C mi? N P C. Bizim dostum nerede?
I'm mister Beast. Şu. Ben bunun müziğini kapadım mı la? Aferin koçum. Bak tuzak kuruyor. Ulan bu kapıları da kim kırmış? Şu ışığı da aç. Iş. Dın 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 dın. Aha. Aha bu da. Hello. Hello. Oğlum ne diyorsun? Arkadaşım lan ben senin. Neyse. Koş. Düt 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 dün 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 dün. Dün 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 dün. Bu ne yapıyor lan? Aa, kurtardığım kız. Ne oldu? Aman. Hiç de beni çekemediymiş. Ha bu tüh. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan burada? Uyuyorlar ya. Dananina dananina dananina. Şu kapıyı bir açabilsem. Koş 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 koş. Aa Selami. Aa! Koş lan. Oğlum bu arada böyle oynamak da birazcık alışıkla yaptı bende. Bunlara ne oldu lan? Tövbe estağfurullah. Ay Selami abi. Selami abi. Selami abi geliyor. Selami abi. Selami abi. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Selami abi. Aa! Ananı. Ay. Selami abi. Aga be. Aha. Aha. Bana borcu vardı. Hayır. Hayır. Bunun bana... Aa bu da tatlıymış lan aslında. Koş. Koş lan. Lan, lan for... İyi, Selami abi geliyor. Koş. Selami abi gelecek. Koş koş koş. Selami abi. Neyse gelmedi. Anam ben fırladım.
Umarım do- e, şey şey de anlamadı. Eylül. Aha. Oğlum Türkmüş lan bu. Müsün. Sen de uyuma be. Allah Allah. Aman bu da şimdi de son turumuz olsun arkadaşlar. Şunu da bir kıramadım gitti ya. Oh boys. I believe I could fly. Oğlum normalde benim e, bir yerlerim ağrımam, ağrımam lazımdı. Koş, koş, koş. Niye müzik yok acaba? Herhalde belki Milton Türk mu? Ne demek bu? Şimdi seni kurtarmak için burada değil. Ne? Kim beni kurtarmak için burada değil? <clears throat> Arkadaşım mı yoksa? Tüh lan, kıracak kapı yok. Ben şuraya bir çıkayım. Dananina. Dananina. Lan lan. Asker var burada. Lan. Koş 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 koş. Lan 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 lan. Kaç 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 kaç. Oy. Kurtuldum. Aa bak bu beni kurtaran. Bak bu beni kurtaran. Ne yapıyorsun oğlum, kapıyı mı? Tövbe estağfurullah. Melek olsun. <gasps> Arkadaşımı düşürmüşler. Bu arkadaşım için her şey. Aha kapıyı kırdım. Aç şu kapıyı. Arkadaşım için her şey. Beni asla gondikleyemezsiniz. Dedim. Aa bak bana borcu olan kız. Geliyorum kanki. Oğlum bu da canlanmış geri. Bekle lan. Oğlum nereye gitti? Aha anam. Anam yine gondikçiler. Aç. I believe I can fly. Kanki dur lan. Ben de öleceğim zaten.
Bekle. Bekle. Lan beklesene ibiş. Duymuyor musun sen beni? Bunlar ne yapıyor lan? Oğlum altınıza bir don giyin, tövbe estağfurullah. <laughs> Neyse. Ee, bu da Torsun tor olsun. Oğlum bak ben de kaçıyor. Ah. Parti var galiba. Evet. Evet. Bak. Acaba sen mi report ettin? Aa, benim emotesim yok. Üf, göte bak ya. Neyse. Ya canım da çok az kaldı. Melek Godzilla yeti. Oğlum kim gülüyor lan? Heh. Hadi arkadaşlar, bu da son tur olsun. Yani şey, bitiş olsun bu da. Menü. Şimdi bir menüye gidelim. Hı. Ee, şimdi bir bitiş, bitiş yapalım. Hı hı. Bak. Hı. Babam kafamı bozdu. <laughs> Aga be. Şimdi şu bir bitsin. Heh. Aa bak cesedim de yere düştü. Evet arkadaşlar, video bitti. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki Roblox videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi, iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada dün e, video atamadım çünkü anneannemlerdeydim. O ne lan?